Burada uzun kısa oynayabilir miyim?
Ja. Ja, bei den gezogenen Bändlein ist es immer wichtig, meiner Meinung nach, möglichst gerade Das heißt, ich lege mir jetzt gedanklich schon das Queue hier hin, gerade und dann Effet einteilen, wie weit ich auch letztendlich sagen kann, wo ich da anlande.
Klaps'le oynayıp bence ilk banda mümkün olduğunca dik bir açıyla girmek önemli. O halde istakayı bu şekilde koyarak gözümde canlandırıyorum. Daha sonra karşı bantta nereye düşmem gerektiğini belirleyip ne kadar falso vermem gerektiğine karar verebilirim. Eğer 5 ila 10 puan geri gitmek istersem hızıma bağlı olarak 1 veya 2 birim falso vermek yeterli olur.
Wenn ich zum Beispiel jetzt 5 Punkte zurück möchte, 5 bis 10 Punkte, reicht mir dabei schon 1 oder 2 Effet, je nach Tempo. Das heißt, ich spiele es mal vor, ich überlege mir jetzt die Linie, gerade Linie, weiß, ich möchte in dem Bereich landen,
Nasıl olacağına bir bakalım. Şimdi dik olacak çizgiyi çiziyorum. O aralığa gelmem gerektiğini biliyorum.
dann würde ich jetzt eher sagen, ich Neigung, gebe ein
Bu 10 puan olur. Sonra biraz istakayı kaldırırım. Bir birim falsoyla oynarım ve sonra istediğim bölgeye giderim.
und komme dann auf jeden Fall schon mal in den Block.
Ne kadar hızla?
Tempo, schwierig zu sagen, also gesundes Tempo
Hız hakkında bir şey söylemek zor. Tatlı bir hız. Çok fazla değil, darbeli değil.
nein, der Stoß muss weich sein, aber man darf auch nicht zu weich spielen, weil sonst kriegst du nicht Tempo.
Yumuşak bir atış olmalı ancak çok da yumuşak olmamalı. Aksi takdirde ilk banttan sonra istediğin falso etkisini alamazsın.